Sonia Süheyl'i kıskanıyor. Sonia Süheyl'in yanına gelir ve ona, eğer buraya gelip hala sevgili eşinle konuşacaksan, o zaman orada onunla kalmalıydın diye söyler ve Süheyl'e, beni neden kandırıyorsun diye sorar. Süheyl ona, öfkelenince güzelleştiğini bilmiyordum diye söyler. Sonia ona, ben bile öfkelendiğimde ne olacağımı bilmiyorum, o yüzden konuyu değiştirme diye söyler. Süheyl ona, bugün gerçekten çok yorgunum der. Sonia ona, benden sıkıldın mı diye sorar ve Süheyl'e, yolculuk daha yeni başladı, önümüzde uzun bir yol var diye söyler. Süheyl ona, senden bahsetmiyorum der. Sonia ona, o zaman sen kimden bahsediyorsun diye sorar. Süheyl Sonya'ya, Kinza aklını kaçırmış, ben yakında geri döneceğim der. Sonia ona, Kinza ne dedi de hemen geri dönmen gerekiyor ve neden bu kadar endişelisin diye sorar. Süheyl ona, Kinza Falak'ı evden dışarı atıyor diye söyler. Sonia şok olur ve gerçekten mi, yani bunu nasıl yapabilir diye sorar. Süheyl ona, ben de ona bunu anlatmaya çalışıyordum ancak sorun şu ki, Kinza bir şeye takılıp kaldığında onu anlamak zorlaşıyor diye söyler. Sonia ona, kardeşin Falak'la birlikte Timur bir şeyler yapar, zaten Falak onun karısı diye söyler. Süheyl ona, Kinza'ya da aynısını söyledim ama der. Sonia ama ne diye sorar. Süheyl ona, ne olacağını bilmiyorum, işlerin düzeleceğini sanmıyorum diye söyler. Sonia ona, beni yanında tutacaksın değil mi, Kinza seni çağırırsa beni bırakmazsın değil mi diye sorar. Süheyl Sonya'ya, bunu aklından bile geçirme, bu zor zamanımda tek mutluluğum sensin, seni bırakmayı aklımdan bile geçiremiyorum diye söyler. Sonia ona, eğer beni terk edersen ben ölürüm der. Süheyl ona, senin neyin var böyle şeyler söyleme der. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.